Evet değerli takipçilerim, biraz önce eşimi şu numaradan aradılar. Ben Turkcell müşteri temsilcinizim. Uygulamalarımızdan kullandığınız Fizy'den işte sizin aboneliğinizi iptal ettirmemiz lazım. Yoksa 614 lira bir yüksek fatura gelecek filan diyor. Tabii eşim yutmuyor, diyor ki ben gider müşteri hizmetlerini ararım, oradan iptal ettiririm, gerek yok diyor. Siz oradan iptal ettiremezsiniz diyor. Turkcell buradaki Turkcell merkezlerinden birine uğrarım diyor. Hayır hayır oradan olmaz diyor. Bakın yüksek fatura gelir. Gelirse öderim diyor. Çat diye öde deyince telefonu kapatıyor. Şimdi ben de bu numarayı bakalım arayacağım. Nasıl bir yer çıkacak, ne çıkacak hep birlikte göreceğiz.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişi.
Evet.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Başka birilerini dolandırmakla meşguller şu anda.
Tarifiniz üzerinden mesaj.
Arkadaşlar kurumsal firmaların kendilerine ait numaraları var. Mesela Turkcell 532'den arar. Sizi böyle normal hatlardan aramaz. Uydurukçu bunların hepsi. İnanmayın sakın bunlara. Tekrar deniyorum bakalım.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Tarifiniz üzerinden.
Hala aynı devam ediyor. Böyle durumlarda bu gelen numaraları otomatikman engelleyin. Değilse bir saf tarafımıza denk gelebilir. Yanlışlıkla şey yapabiliriz. Dolandırılabiliriz yani. Aman gözünü seveyim. Dikkatli olun.
Aradığınız kişi şu anda başka bir. Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Evet. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Sanıyorum anladınız. Sakın ola ki şu bankadan arıyorum, şu operatörden arıyorum diye böyle numaralardan arayanlara asla ve asla itimat etmeyin.